Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldın beddualarımla, huzurun kalmasın, uykuların da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanımazsan beni, hiç sevmedin de mi? Elinden tuttum.
İçimi dolduran bir dünya aşk olur. Gözlerin gözlerime.
Kimse sana canım cicim balım demesin.
Kankamı üzeni üzerim, bulaşanı döverim, laf edeni keserim çünkü o benim kankam.
Sana bir şey olmasın, o gülen yüzün hiç solmasın. Bu sana belki son yazım, ölürüm.
Size benim kankamı anlatamam ki. Pop işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki.